Ay yavrum maşallah. Şunun güzelliğine bakın. Evet, güzel bir ahtapot. Ay yavrum maşallah. Şunun güzelliğine bakın.
Küçük ya, atarım ben bunu ya.
Atmak lazım bunu ya. Bu çok büyük değil abi, atalım bunu.
Yok yok, atarım. Bugün ahtapotlar sardı ya. Baba şunu sen nasıl bak.
Abi öyle çıkmaz o.
Doğru söylüyorsun.
Ha çıktı.
Atacağım ben bunu ya, ellemeyeyim.
Gezemesin bakın biraz ya.
He, geçsin bakın. Ya düşer düşmez. Sendeki büyük ama. Sendeki büyük.
Bir ahtapot da orada var.
Hala beklemekte.
Hala beklemekte kurtulsun diye. Amca geziyor. Amca gezip duruyor.
Abi gel sen al ha. Gel.